Demiryolları işitme engelliler için engelleri kaldırıyor. Kadıköy'deki Dosteller İşitme Engelliler Okulu ile işbirliği yapan Devlet Demiryolları 1. Bölge Müdürlüğü çalışanlarına işaret dili eğitimi veriyor. Hem engelliler hem de çalışanlar uygulamadan memnun.
Ankara'ya tren 35 lira. Engelli indirimi var.
İşitme engelliler için tren garlarında görevlilerle iletişim kurmak ve bilgi almak artık çok daha kolay.
Adapazarı treni saat 4'te.
Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları 1. Bölge Müdürlüğü çalışanlarına işaret dili eğitimi veriyor. Eğitimden yararlananlar işitme engellilere her konuda yardımcı oluyor.
Bazen insanlara, engelli kardeşlerimize yardım edeyim derken incitebiliyorsunuz, zarar verebiliyorsunuz. O için bu işin profesyonel olarak personelimizin yapsın dedik.
Problemlerin çok ama çok önemli bir kısmı, yani belki %70'i 80'i aslında engelli insanların engelli olmayan insanlar tarafından yeteri kadar algılanmamasıyla, anlaşılamamasıyla ilgilidir.
Uygulamadan hem görevliler hem de işitme engelli vatandaşlar memnun.
Zorluk çekiyorduk. Yazarak bilgi verebiliyorduk. Şimdi en azından sanki normal bir insanla, konuşabilen bir insanla sohbet eder gibi konuşabiliyoruz.
Onlar da teknik açıdan kendisiyle konuşabilen birisini gördüğü zaman kendini daha rahat ifade edebiliyor.
Şu ana kadar 25 kişinin aldığı işaret dili eğitiminin yıl sonuna kadar 75 görevliye verilmesi planlanıyor.
Ben bu hizmetten çok memnun oldum. Teşekkür ederim.